Böyle. Biraz anlaması zor. Ben bile kendim yaptığım halde zor anlıyorum. Uzun bir sürenin ardından sonunda sizlerle bir günümü paylaşmak üzere yeniden kamera karşısına geçebildiğim için çok mutluyum şu anda. Şu an saat 8:52. Uzun zamandır bu kadar erken bir saatte bir işimi halletmek üzere kalkmıyordum açıkçası. Bu yaz benim için açıkçası biraz boş geçti. Pek bir şey <laughs> yapmadım yani. Öncelikle biraz bir hayat güncellemesi yapayım sizler için. Şu anda neler olup bitiyor hayatımda. Çünkü uzun zamandır görüşemiyoruz. Aslında pek de bir şey olmadı. Pek yeni bir gelişme olmadı. Şu an hala yüksek lisans sürecinin ilerlemesini bekliyorum. Bilmeyenleriniz için şu anda bir yüksek lisans programına başvurdum biyoinformatik alanında. Ve onun mülakatları olacak 3 gün sonra. <laughs> Biraz zaten bunun gerginliği de var üzerimde. Ve bu yüksek lisans için başvurduğum hocamla birlikte birkaç aydır biz bir çalışma yürütüyorduk. Bu çalışmada R programlama dili üzerinden bir biyolojik analiz yapıyoruz aslında.
Ve şu anda onun bir adımını gerçekleştirmem gerekiyor. Cuma günü hocam bir mail atıp yapılması gereken birkaç şeyden bahsetmişti. Hafta sonu birkaç bir şeyini yaptım ama tam olarak tamamlayamadım ve bugün ona mail atmak istiyorum öğleden önce. Onun için şu an biraz onunla uğraşacağım bu sabah. Nispeten boş geçen bir yaz tatilinin ardından artık biraz bu yaz modundan çıkmak istiyorum. Çünkü kabul edilirsem birkaç hafta içerisinde derslerim de başlayacak. Onun için biraz bu okul moduna, çalışma moduna girmek istiyorum. Ve sizlerin de bana bu ilk günümde eşlik etmenizi istedim. Birçoğumuz aslında bu pandemi süreci ve belirsizliklerden de dolayı biraz isteksizlik var. Motivasyonumuz biraz düşük. Ben de aynı şekilde böyleyim. Ama bir şeylerin başına oturup çalışmaya başlayınca aslında bu biraz azalıyor. İnsan bir şey yapmaya yapmaya yata yata yani daha fazla yatası geliyor. O ilk adımı atıp o ilk zor günü geçirip daha sonrasında bu sürece adapte olmayı istiyorum. Böyle. Hadi bakalım başlayalım. Şu anda 3 saatten beri falan bu bilgisayarın başında oturuyorum. Bir ara hatalı bir işlem yaptım ve ondan dolayı en baştan başlamam gerekti. Onun için bayağı uzun sürdü işim. Ama bitirdim. Size göstereyim yaptığım şeyleri. Böyle histogramlar çizmem gerekiyordu bugün. Şöyle. Bunları R üzerinden gerçekleştiriyorum. Çeşitli böyle kodlar yazarak. Böyle. Biraz anlaması zor. Ben bile kendim yaptığım halde zor anlıyorum. İşte bugün sabahtan beri biyoinformatik anabilim dalının telefonuna ulaşmaya çalışıyorum. Az önce sonunda ulaşabildim. Mülakatın online mi yüz yüze mi olacağını hala açıklamadılar. Onun için hani onu öğrenmek için aradım. Online olacakmış. Bugün mail atacaklarmış ayrıntılarını vesaire. Yani yüz yüze mi olsa daha iyi olurdu, online mi olsa daha iyi olurdu? Şu an tam olarak böyle Ne hissedeceğimi açıkçası bilmiyorum. Online olarak bir toplantıya katılmaya, özellikle de böyle önemli bir şeyse hala alışamadım. Ama yani artık herhalde bu şekilde online olarak toplantılara katılmaya alışacağız gibi görünüyor. Öyle, şu an bayağı acıktım. Bir kahvaltı hazırlayacağım. Ne yiyeceğimi de hiç bilmiyorum. Bu da burada yatıyor. Ben burada çalışıyorum. Bu burada devamlı olarak yatıyor yani. Şimdi büyük ihtimalle ben kahvaltıya yumurtalı ekmek hazırlayacağım. 4 yıllık üniversite eğitimimin ardından artık böyle akademik mail atmaya ve almaya alışmış olmam gerekmesine rağmen hala böyle hocalara mail atarken falan çok strese giriyorum. Maili defalarca baştan okuyorum falan ve maili gönderdikten sonra telefonumdaki mail bildirimlerini <laughs> kapatıyorum. Çünkü oradan yukarıdan bildirim geldiğinde böyle panik atak geçirecekmiş gibi oluyorum neredeyse. Hatta geçen gün Tumblr'da bir post gördüm. Tam olarak beni anlatıyordu yani. Yemiyoruz. Birazcık dizi izleyerek kahvaltı yapacağım. Bu aralar izlediğim dizi Marvelous Mrs. Maisel. Prime Video'dan izliyorum bunu. Çok güzel bir dizi. Gerçekten izlemenizi tavsiye ederim. Bir dönem dizisi. Ben dönem dizi ve filmlerini çok seviyorum. Hem böyle ortam ve kıyafetler açısından. Ve bu dizilerde özellikle erkek egemen topluma dikkat çekilmesi de hoşuma gidiyor. Bir yandan insan sinir oluyor o kafa yapısını gördüğü zaman. Çünkü şimdi de aslında o ataerkil bakış açısı çok fazla yıkılmış değil ama o zamanlar tabii ki çok daha kuvvetliymiş ve kadınların erkeklere hizmet etmesi gereken bir varlık olduğu düşünülüyormuş. Şimdikine göre çok daha kuvvetli bir şekilde. Bu dizinin ana karakteri olan Mrs. Maisel da üniversite okumuş aslında. Varlıklı bir ailenin kızı ama üniversiteden mezun olur olmaz hemen evlenmiş. Çalışmayı falan hiç düşünmemiş. Çünkü onlarda kültür olarak kadınların çalışması pek normal bir şey değil. Ve dizinin ilerleyen kısımlarında çok spoiler vermek istemiyorum. Vermiş olmuyorum bence. Çünkü birinci bölümden itibaren aslında bu olaylar başlıyor. <laughs> Neyse, eğer ki dizi hakkında çok fazla bir şey öğrenmek istemeden izlemek istiyorsanız bu kısımları birazcık atlayın. Ve ilerleyen kısımlarda eşinden ayrıldığı zaman çalışmaya başladığında ailesi bunu çok garip karşılıyor. Hatta annesi bir gün eski eşini aradığı zaman annesi hani bunu çok anormal bir durum olarak görüyor ve diyor ki karın çalışıyor.
Düşün, karın çalışıyor. Günümüzde bunu aslında o kadar normalleştirmişiz ki şu anda onları gördüğümüzde bize garip geliyor. Aslında bu çok iyi bir şey. Umarım birkaç nesil sonrasında şu anki bizim zamanımıza baktığında ne kadar gelişmiş olduklarını fark ederler. Bu sadece bu alanda değil tabii ki. Hayatın her alanında böyle.
Yes, ma'am. Isn't that marvelous? <laughs> So tell me, what is your gimmick?
Evet, şimdi şu masanın başına bir geri dönelim. Birazcık Japonca çalışacağım. Daha önceki videolarımda Japonca çalışıyorum dediğimde altına hani nasıl çalışıyorsun, neler yapıyorsun şeklinde sorular gelmişti. Biraz bu konudan bahsetmek istiyorum. Açıkçası bu yaz benim Japonca öğrenme hedefim daha yüksekti. Ama çok fazla o hedeflerimi gerçekleştiremedim. Yani bunları gerçekleştirmeye yönelik adımlar atamadım diyeyim. Bir kurs veya hani özel ders gibi bir şekilde öğrenmiyorum. Kendi kendime öğrenmeye çalışıyorum. İnternetten hani Japonca nasıl öğrenilmeli şeklinde küçük bir araştırma yaparak bu işe başladım. Zaten bunu profesyonel bir şekilde öğrenme gibi bir hedefim yok. Sadece ben anime izleyerek başlayan Japon diline ve kültürüne olan sevgimden dolayı biraz genel kültür anlamında Japonca bilmek istiyorum. Hani bir iki cümle söyleyebilmek, karşımdakinin söylediklerini anlayabilmek, anime izlerken hani oradaki cümleleri belki altyazı olmadan anlayabilmek amacıyla Japonca öğreniyorum. Bunun için kendi kendime yapacağım şeylerin benim için yeterli olacağını düşündüm. Şu anda yaptığım şey hiragana ve katakana'daki harfleri ezberlemek. Bu yüzden de bu kitabı almıştım. Aslında böyle bir kitaba gerek yokmuş. Ben bunu daha <laughs> sonradan fark ettim. Bu kitapta bütün alfabelerin kısa bölümleri var. Hiragana ve katakana'da harfler ve bunların yazılış alıştırmaları var. Kanji'de ise birkaç tane kanji var. Kanji tabii ki çok fazla kelimeye özgü olduğu için bunları zamanla kelime öğrendikçe ezberliyorsunuz. Bu yol haritasını bir internet sitesindeki rehberden bakarak çizdim kendime. O rehberin linkini de aşağıya eklerim. Japonca öğrenme rehberi gibi bir şeydi. Orada hiragana ve katakana'daki bütün harflerin olduğu böyle çalışma kağıdı gibi bir şeyler var. O çalışma kağıtlarını yazdırarak veya internetten bakarak da bu iki alfabeyi öğrenebilirsiniz. Hatta yani o link olmasa bile internette büyük ihtimalle daha farklı çalışma sayfaları vardır. Bir yarım saat, bir saat falan buna çalışıp daha sonra geceyle biraz dışarı çıkacağız.
Şimdi böyle yazma alıştırmaları yaptım. A, bir dakika bakmadan söyleyeceğim. Şuradan söyleyeyim. A, U, O, I ve E harfleri için, heceleri için. İlk önce şu defterde tam olarak yazılışlarına bakıyorum. Çünkü böyle rastgele çizgileri çekemiyorsunuz. Soldan sağa ve aşağıya doğru yapmanız gerekiyor. Hangi çizginin nasıl çizilmesi gerektiğini alıştırmasını yapıyorum. Daha sonra da burada böyle tekrar alıştırmaları, yazma alıştırmaları falan oluyor. Şu an yazım nasıl görünüyor bilmiyorum. Fazla böyle Japonca el yazısı görmediğimden dolayı bu harfleri güzel mi yazıyorum, kötü mü yazıyorum bilmiyorum. Şuna baktığım zaman biraz ilkokul çocuğu <laughs> yazısı gibi görünüyor ama inşallah iyidir. Zamanla da tabii yazdıkça daha iyi olur diye tahmin ediyorum. Şimdi biz birazcık dışarı çıkacağız. Gel.